Sayın yarışseverler, günün 6. koşusu 44. Cumhuriyet Kupası koşusuna katılacak olan A grubu Arap atları çim piste çıktılar. Sayın Sürmeli Karaca'nın 1 numaralı A Karaca isimli atı Halis Karataş'la. Sayın Selçuk Yağcıoğlu'nun 2 numaralı Ağaoğlu isimli atı Saadettin Boyraz'la. Sayın Işıl Güneş'in 3 numaralı Altay isimli atı Bekir Gökçe'yle. Sayın Reşit Görgün'ün 4 numaralı Battal Bey isimli atı Ethem Metin'le. Sayın Gürbüz Refioğlu'nun 5 numaralı Odin isimli atı Ahmet Atçı'yla. Sayın İbrahim Tamer'in 6 numaralı Tamerinoğlu isimli atı Selim Kaya'yla. Sayın Halil Kaya'nın 7 numaralı Yavuzca isimli atı Mehmet Kaya'yla. Sayın Mustafa Batarlar'ın 8 numaralı Yeminli isimli atı Akın Özdeniz'le. Sayın Umur Tamer'in 9 numaralı Bozok isimli atı Erhan Yavuz'la. Sayın Tarık Dikenci'nin 10 numaralı Dragon isimli atı Süleyman Aktı'yla. Sayın Rahmi Uyal'ın 11 numaralı Joker isimli atı Fuat Çakar'la. Sayın İbrahim Tamer'in 12 numaralı Kumandan isimli atı Ertuğ Cankılıç'la. Sayın Reşat Karabulut'un 13 numaralı Özgünay isimli atı Yemen Tunç'la. Sayın Masis Makarya'nın 14 numaralı Sadberk isimli atı Yalçın Akağaç'la ve Sayın Yasin Ekinci'nin 15 numaralı Araslı isimli tayı Arslan Birdal'la 44. Cumhuriyet Kupası koşusuna katılacaklar. Sonat 8 numaralı Yeminli giriş hazırlığı yapıyor ve 8 numaralı Yeminli de starting box'taki yerini aldı. Henüz beyaz bayrak kalkmadı. Atlar kulvarlarındalar. Evet, şimdi atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve 44. Cumhuriyet Kupası koşusu başladı. 1 numaralı A Karaca 4 boy, 2 numaralı Ağaoğlu 5 boy kadar geç çıkış yaptılar. 11 numaralı Joker liderliği alıp koşuyu force etmeye çalışıyor. Dış kulvarda 12 numaralı Kumandan ikinciliğe sokuldu. Ve bu iki ismin yaklaşık 4 boy kadar gerisinde 15 numaralı Aras'la üçüncülüğe girerken sahasında 9 numaralı Bozok dışında 3 numaralı Altağ'ın 4 boy kadar geride 8 numaralı Yemin'in ataklarını izliyorum. Sahasında 10 numaralı Dragon, bariyer dibinde de 7 numaralı Yavuzca var. 1000 metre start yerine doğru gidiyoruz. 11 numaralı Joker 12 numaralı Kumandan'dan kurtuldu. Farkı 1,5 boya kadar çıkartarak koşuyu force ediyor. 15 numaralı Aras'ı bunların 1,5 boy kadar gerilerinde üçüncülükte, dış kulvarda 3 numaralı Altağ'ı izliyorum. 2 boy kadar geride 9 numaralı Bozok, sahasında 8 numaralı Yeminli, 2 boy kadar geride 10 numaralı Dragon'un çabaları var. Ve koşunun son 800 metre start yeri geçildi. 2 boya kadar çıkartıyor farkı 11 numaralı Joker. Dış kulvarda 12 numaralı Kumandan, iç kulvardan 3 numaralı Altağ'ın ikinciliğe kadar sokulma çabası var. Bunların 2 boy kadar gerilerinde 15 numaralı Araslı. Dış kulvarda 8 numaralı Yeminli, onun sahasında 9 numaralı Bozok, bunun 1,5 boy kadar gerisinde iç kulvarda 7 numaralı Yavuzca, dışında 10 numaralı Dragon, onun 1 boy kadar gerisinde 6 numaralı Tamerinoğlu sırasıyla son 600'e doğru geliyoruz. 2-2,5 boy farklı liderini 11 numaralı Joker koruyor.
3 numaralı Altı farkı kapamaya çalışıyor. Bariyer dibinde 15 numaralı Araslı. Sağısından 4. de 9 numaralı Bozok giriyor. Dış kulvarda 6 numaralı Tamerinoğlu ve Yemin'in de çabaları var. Viraj dönüldü. Joker bir boy farklı liderini koruyor. 3 numaralı Altı ortadan geldi. Koşuyor, ortak olmaya çalışıyor. Gerilerden iç kulvardan 15 numaralı Araslı'nın, dış kulvardan 6 numaralı Tamerinoğlu'nun da ataklarını izliyorum. Koşunun son 200'üne doğru geliyoruz. 7 numaralı Yavuzca da ortalardan çıkmaya çalışıyor. İçeriden 15 numaralı Araslı geldi. Ortalardan Yavuzca, en dış kulvardan Tamerinoğlu atak yapıyorlar. İçeride Araslı, ortada Yavuzca, dışında 6 numaralı Tamerinoğlu başa baş mücadeleye girdiler. Araslı Tamerinoğlu mücadelesi sürüyor. Ortada da Yavuzca var. Tamerinoğlu Yavuzca iki at tek at gibi potayı bulan at. Evet, çok kritik, dışarıdaki Tamerinoğlu, içindeki Yavuzca birlikte potaladılar. Bununla ilgili kararı varış hakemleri bildirecek. 10 numaralı Dragon, 14 numaralı Saatberk ve 15 numaralı Araslı arasında 3. 4. ve 5. kararını varış hakemleri bildirecek. Evet sayın yarışseverler, Cumhuriyet Kupası koşusunda 6 numaralı Tamerinoğlu ve 7 numaralı Yavuzca birlikte potaladılar. Bununla ilgili kararı varış hakemleri bildirecek.
Cumhuriyet Kupası koşusunu İbrahim Tamer'in sahibi olduğu 6 numarayla start alan Tamerinoğlu, jokey Selim Kaya ile kazandı. 7 numaralı Yavuzca 2. 15 numaralı Araslı 3. ve 10 numaralı Dragon 4. oldu. 6 numaralı Tamerinoğlu ile 12 numaralı Kumandan isimli safkanlar bu koşuya ekürü olarak katılmıştı. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı Müsteşarı Doçent Doktor Sayın Hamit Ayanoğlu, at sahibi İbrahim Tamer'e vekaleten Türkiye Jokey Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ömer Faruk Girgin'e kupayı takdim edecek.
Evet. Sayın Başkan, İbrahim Bey'e hürmetlerimizi de iletin. Başarılar diliyoruz. Allah kolaylık versin. Bundan sonra daha inşallah daha büyük büyük yarışları kazanacağını bekliyoruz biz.
Evet, Sayın Müsteşarım, Arap atlarının en büyük kupası Cumhuriyetimizin adına konulan Cumhuriyet Kupası'dır.
Evet. Evet. Evet.
Sayın Tamer Ekürüsü son yıllarda çok muvaffakiyetle bu işi götürüyor ve birçok koşular kazandılar. Bugün tabii bu kadar büyük bir koşuda çok heyecanlandı.
Evet.
Buraya <laughs> gelemedi yani.
Evet.
Bu atçılığın en güzel tarafı budur.
Evet. Evet. Evet.
Benden istirham ettiler. Ben de bu kupayı Tamer Ekürüsü adına Sayın Müsteşarımızdan sizden şerefle alıyorum.
Evet.
Bütün ekürüye ve ata başarılarım teşekkür ederim efendim.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.
Hayırlı, hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu Başkanı Profesör Doktor Sayın Abdurrahman Küçük, antrenör Mehmet Tamer'e bir şilt takdim edecek.
Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Cumhuriyetimizin 79. yılında böyle bir şeyi, koşu gerçekten takdire şayan, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Teşekkür.
Allah
Türkiye Jokey Kulübü Yönetim Kurulu üyesi Sayın Cahit Aybek de Jokey Selim Kaya'ya şitini takdim ediyor.
Yarışçılığımızın en büyük yarışını kazandığın için seni candan tebrik ediyorum. Ve başarılarının da devamını diliyorum.
Efendim çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Böyle bir güzel koşu kazandığım için çok mutluyum. Çok sağ olun. Ayrıca ikinci olan at abimin atıdır. Onu da geçtiğim için ayrıca çok bayram yaşıyorum.
Öyle mi?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Bravo.
Hesabını sonra vereceğiz sana.
44. Cumhuriyet Kupası koşusunu İbrahim Tamer'in sahibi olduğu 6 numarayla start alan Tamer'in oğlu Jokey Selim Kaya ile kazandı.